Anne
Ördekmiş güzel kızım.
Tutamıyorum.
Oğlum, kazları gördün mü?
Ağacım.
Bize de gösterir misin kazları? Başka köpekler mi var orada? Yavru köpekler de var, anne köpek de var.
Tavuğu gördüm.
Tavuğu da gördün mü? Sen de gördün mü oğlum?
Gördün mü?
Gördüm anneciğim. Sen de gördün mü yavru köpeği?
Baba.
Ördeği gördün mü?
Baba.
Ne diyor ördek?
Bu ne be?
Ne diyor anneciğim?
Anne bu ne be?
Ördek anneciğim.
Bu ne be? Dostu be.
Annem. Gel anneciğim.
Ördek.
Ördek. Alptuğ, ördekler ne diyor oğlum?
Baba. Baba.
Kazları gördün mü İklim?
Gördün
Tavukları gördün mü?
Gördüm.
Köpekleri gördün mü?
Gördüm.
Gördüm.
Ay ördek neden dermiş?
Yemek yiyor anneciğim.
Ne dermiş?
Acıkmış.
Ne dermiş?
Acıkmış.
Ne dermiş?
Acıkmış anneciğim.
Baba.